Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bir ablam işte şimdi benden 5 tane kişi eleyecek, yani savaşçı eleyecek. Ben de onlarla biriyle oynayacağım. İnşallah Trank elemez. Tamam. Evet.
Bibi, Mortis, Larry ve Lawrie,
Tamam.
Gus ve Bull.
Tamam. Bunları dedi, siz anlamadınız. Tamam. Trank'la oynuyorum. Tamam. Bu arada eğer kaybedersem tekrar yapacağım.
Bibi, Mortis, Larry ve Lawrie, Gus, Bull.
Tamam, eğer kaybedersem tekrar söyleyecek ama kazanırsam onun oynama dediği oyunculardan rastgele birisiyle oynayacağım. Yani böyle bir şey uydurdum. Yani uydurdum. Oha, ben bu yeni karakterin <laughs> geldi tekme atışı ne lan? Oğlum tekme atarak bana vuracağım. Lan ben Trank'ım. Kaybettiğim için tekrar demesi lazım. Lav. Lan kaybettim. Tekrar tekrar.
Tekrar mı söyleyeyim?
Evet.
Başka 5 karakter.
Evet. Eğer tam olarak 82 karakteri de eler. Ha? Draco evet. Ya Allah kahretmesin ya.
Bo.
Bo mu? Ha.
Tara. Tara. Bibi.
Artık Bibi'yi söyleyemezsin artık. Bibi'yi söyle.
Frank.
Frank. Tamam. Evet, şimdi kimle oynasak? Harita nedik? Ha, şimdi Chester alsam iyi olur ha. Bu arada Chester aldım, ne haber? Bu arada kaç gün söylemiş miydim? Söylediysem yorumlara yazın. Evet ve abone ve beğenmek. Oo, oha, botlar çıktı. Botlar çıktı. Şansıma. Botlar çıktı. Hiç botlar çıktı oğlum bak. Ama sen benden izinsiz Leyla Lavri mi aldın? Benden izinsiz Leyla Lavri mi aldın? Sen benden izinsiz Leyla Lavri alamazsın. O adı Max. Senin adın Max de benim de zıkkım. Lan botlara bile yenildim. <laughs> Botlara. Botlara yenildim. Sayı söyle. Karakter söyleme. Bu arada her şeyi söyleyemezsin.
Willow.
Willow.
Lou. Gale. Surge. Şey. Mega böcek vardı ya, o neydi?
Meg.
Ha, Meg.
Bu arada sen Meg'in o kostümünü mü yaptın ya? Bu kostümle niye duruyor lan? Raga totemi şöyle kalsın. Bu benim en sevdiğim kostüm zaten. Evet, hayır. Leon dememişti değil mi? Evet. Leon dememişti hatırlıyorum. Ve bence şu olsun. Gizemli Lollipop. Artık kazanayım be artık. Botları da kaybettiysem çüş. Evet. Evet, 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 evet. Evet, botlar değil. Tamam, o zaman size biraz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titredi. Birçok sözüm var dedi. Sonra da geberdi. Allah sizin belanızı ver. Allah, burayı açarsa bittik. Oha, duello. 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 Burada kaç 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 kaç. Ya, hep kaybediyorum. Ya, kaybederek. Ne lan? 5 karakter.
Hiç bilmiyorum. Artık aklıma gelmiyor.
Lan 82 82'nin içinden. O zaman bakarak yap. Evet, şimdi bakarak yapsın çünkü bakmadan yapıyordu.
Bu.
Tamam, Chester.
Chester, Amber, Leon, Spike, Phoenix.
Tamam. Dediğini duymuşsunuz inşallah. Duymadıysanız ben size söylemem çünkü ben duydum. Evet, işlerinde Oli yoktu, o yüzden Oli. Aa, ama Oli daha önce, daha önce dediği. Daha önce dediyse onu kullanabilirim. Ben sanki söylemiştim ben. Söyledim mi, yorumlara yazın. Chester yazmazsanız oraya sana. Ya da bunu yazmayın, Chester yazın. Evet bak, tekrar botlar gelmedi ya. İki tane Maple var. Bir tane Trunk var. Bir tane daha Trunk var. Pardon bu arada. Bir kere daha olmuştu. O yüzden yani hep gerçekten patron. Patron diyorum, pardon. Ben ortadaki bütün yükler benim oldu. Sanırım orada 6 yük mü var ya? Bir o 5 yük. Lan senin de bir yükün var. Oha, ne ara? Anlaşın.
Bir tane şarkıyı söylüyorum ama yani short izleyenler bilir. Hatta yani hani bu şu an Surprise Frame şeyinde ya oyun. Surprise Frame işte. Söyleyemiyorum. En sevmediğim oyunlardan biri. Hep böyle shortlar yapıyorlar. Hep o şarkıyı yapıyorlar. Duyuyorsunuz mu? Merhaba, bu kaç? <laughs> 2. 2. O, geber. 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 Hayır. Bu arada dördüncü olursam şey oluyor. Aga be. Dördüncü olursam sayılıyordu ama 5 oldu. Evet. Şimdi <laughs> tamam. Şimdi tekrar.
Lumi, Oli, Mo, Clancy, Lily.
Ya aga be değil. Tamam, içlerinde duymadıysanız da duymayın. Willow'la oynarım ben de. Ben de Willow'umu alırım. Ne? Ben de Willow'umu alırım. Ha, bu turdan sonra Leon'un şeysini değiştireceğim ha. Grafiti ele almışlar lan. Grafiti ele aldıysanız ben nere bu eli var diyorum. Ben nere bu Willow var. Bu Willow bu arada çok klasik ve hiç popüler değil ha. Kaç kaç kaç. Şuraya gel. Ben şu an bir yere kaçtım. Vallahi ana Simon. Simon adlı ben çok az durdum. O Erzor geldi. Yanımda da iki o grafiteliler var. Ali. Bu arada biliyor musunuz o İmparator YTB'yi, siz biliyor musunuz İmparator YTB'yi? O işte hep o Eli'ye Ali diyor. <laughs> Ali, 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 Ali Eren. Ben böyle durmuyorum. AFK kalırım. AFK kalmamı istiyor musunuz? Bence kalırsam internet bağlantısı kesiyor. <laughs> Öyle bir şey oluyor. Vur vur vur. Gidersin orada gider. Git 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 sen git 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 git. La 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 şılık şılık lık lık.
Allah! Ödümü koparttı. Evet bak. Kazandım. 4'ten şey olursam kazanmış oluyorum. Yani gelmesine gerek kalmadı. Tamam, şimdi onun yasakladığı bir oyuncuyu alacağım. O neyi yasaklamıştı? Lil'den yasaklamıştı. Lilli ile oynayabilirim. <laughs> Bu arada altımı asla buna saklamam. Çünkü neden? Yani benim bir avcı olduğumu biliyorsunuz. Da ra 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 ra. Evet, Lili'yi alabilirim. Lili'ye koş. Ay burada var ben şu Maria Mina'yı almak istiyorum. O Mbappe şiiri var lan bunda. O sana Mbappe şiiri mi var? Bende de Mbappe şiiri var. Mbappe şiiri var lan çocuğun. Sen Mbappe'nin varsa benim de Kylian Mbappe'm var. Mbappe, Kylian Mbappe. Lan senin Mbappe'nin varsa benim Messi'm var. Bu arada ben Messi'yim o yüzden. Diyorum bu oldu nedir? <laughs> Lan bana niye orada gelmedi? Çünkü kaybettim ya orada. Olmayacaktı. Orada olmayacaktı. Evet. Bu arada kazandığımda senin az önce yasakladığın bir oyuncuyu alabilirim. O yüzden Lili aldım.
Melody, Miko, Charlie, Chuck, Dog.
Tamam. Bunlardan diğerleri yasaklamadı. Sen kalacağım tabii de. Aktapok. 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 Lan yine seçti beni. Lan ben mal mıyım? Ben burada mal mıyım? Oo, Kenji var. Lumi var. Kaze var. Joe var. Oğlum John Duran biraz mı istiyorsun orada? Oğlum Fenerli misin lan? O John yazan Duran mı yazıyor? Oraya John Duran mı yazacağım lan? Lan burada niye? Evet burada Fang var. Fang var lan. O Kaze de arkadan geliyor ha. Evet. Fang şu an topu aldı. Fang. Fang Kaze'den top alıyor. Yökük ne lan? Oğlum senin adın Yökük. Yörükmüş. Yökük diyorum. Aa! Mendi geldi. Bellsli. Ana Besile. Ay Besile. Bellsle. Besile. Ha, sen bir güç o. Uy yürük gebertmiş. Orada sanki ben gebertmiş gibi oldum ha.
Tıkışır. Ah be, oraya vuramadık. Şöyle vursak. Oh, doğru yere vurduk. Jumpscare değil mi lazım? Oha, buradan canı yükseldi. Ve kaçıncıyız? Üçüncüysek. Üçüncü müyüz? Üçüncü müyüz? Beşinciyiz. Çüş lan. Birden kaç kişi geberdi? O kadardan. Pardon. Evet. Bekliyorum ben. Heh. Bekliyorum. Kaybettim. Evet. Bu arada sesli söyle duysunlar.
Gray, Otis, Janet, Eve, Fang.
Tamam, duydunuz, duymuştunuz inşallah. Neyse, ben hatırlıyorum. İçlerinde Byron yoktu. Byron'u ya da Byron almayayım. Mortis alayım. Mortis'i daha önce yasaklamıştım. Bu arada oyun bittiğinde, hani bitmek üzereyken bir tane açılım yapacağım. Ve işte yani öyle bitireceğim. Oha, botlar tekrar. Botları artık tekrar yenilirsem artık çüş ya ben. Botları bile. O da Big Boss. Big Boss gebermişsin. Big Boss. Ana ben şöyle isimleri hiç sevmiyorum ha. Vallahi hepiniz biliyorsun. Ben hiç kimse gebertmeyeceğim ha. Sadece vururum. Ha, sadece yük toplayacağım. Onu yük toplarsanız tek atarım. Brawl Stars. Bravo gel. Oynar mı? Lan vur vur şuna lan, vursana şuna. Geberecektim. Aklımda 12 şey vardı. Mr. P. Lan Mr. P orada. <laughs> Vuramadım. Dur şunları al çabuk çabuk çabuk. Orada iki vurmasaydı valla. Almıştım. Neyse. İkinciyim ama şimdi maç sonu bak. Maç sonundayız. Şuradan kataloğa girdim bakın. Ben şimdi buradan gizli oluyor. Şimdi bak ben şuradan bir tane kostüm alacağım. Ama hangisi? Hangisini alsam? Charlie'ninkini almam. Hangisini alsam? Hangisini alayım ya? Motorcu Karl'ı almam. Magnum Andy'yi alsam.
Firavun Otis alsam bence iyi olur ha. Firavun Otis alayım lan. Ya da lan Charlie alacağım lan. Charlie mi kız? Kız Charlie. Kız Charlie. Aldım. Aldım gitti. Aldım gitti. Kapanışı böyle yaparız. Kapanışta evet. Bitti zaten. Evet. Bitti. Mortis'le kapattık. Hatta bir dakika, Mortis sesiyle kapatacağım. Ama lan biraz önce ablam kapatmıştı. Ses efekti.
Creatures of the night.
Night. Boom.